Uyan Abdullah'ım uyan. Baksana Muhammed Mustafa dünyaya geldi. Uyan Abdullah'ım uyan. Uyan bir bak etrafa. Nasıl kainat her tarafıyla Muhammed kokuyor. Dikti, duruşu ne kadar muhteşemdi. Kendine ne kadar çok güveniyordu. Çünkü Allah'la beraberdi. Bir an bile Allah'tan gayriye düşmedi ki. Kabe'nin içindeki putları yıkıyordu. Mekke'nin oligarşisini yerle bir ediyordu. Ateşe tapan o zihniyeti alt üst etti. Irkçılığın tümünün kökünü kazıdı. Tabuları böyle yıktı. Asla ihanet etmedi, asla vefasızlık göstermedi, asla hiçbir şeyden korkmadı. Yürüdü Uhud'da, yürüdü Bedir'de, yürüdü Huneyn'de, yürüdü tek başına. Bırakınız Muhammed'e gideyim, bırakınız ona dokunmak istiyorum. Bu dinin peygamberi o. Onsuz din olmaz. Muhammed Mustafa'sız Kur'an olmaz. Bütün dünyada, ileride de, bugün de, yarın da bütün gündemi ve dünya siyasetinde bütün yönlendirmeleri senin adın sağlayacak. Cemalin görmesem, yüzün görmesem, gönlümde gam, gözümde nem vardı. Efendim Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepimiz üzerine olsun. Bugün Ramazan ayının son iftarını yapıyoruz ve yarın inşallah bayrama selam diyeceğiz. Öncelikle hepimizin bayramı kutlu olsun. Mevlam güzel günler görmeyi nasip eylesin. Sağlık içinde bayramı karşılamayı hepimize nasip eylesin. Bugün gençlerimiz var. Biraz sonra onları ikinci bölümde tanıtacağım gençlerimizin hangi okullardan gelmiş olduğunu. Ama mübarek Kandil gecesinde dilimize pelesenk olan ve bugünlerde de kullanmamız gereken, bol bol seslendirmemiz gereken bir dua ile başlamak istiyorum. Hazreti Ayşe'ye sevgili Peygamberimizin öğrettiği bir dua, eşine öğrettiği bir dua. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Duanın anlamı şuydu: Allah'ım sen affedicisin, affı da seversin, bizi affeyle ya Rabbi. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, bizi de affeyle ya Rabbi. Mevlam bu duamızı da kabul eylesin.
İnşallah diye duamızı inşallah yenilemiş olalım. Sevgili dostlar, Hazreti Peygamber insanları eğitirken son derece sevecen, insanları rencide etmeyen, insanları kişilikleriyle oynamayan, onu varlığını onaylayan ama ölçüleri de koyan bir tarza, bir seslenişle insanlara sesleniyordu ve onları kazanmaya gayret ediyordu. Bir gün Medine Mescidindeyken sevgili Peygamberimiz Medine Mescidindeyken bir delikanlı içeri girdi. Bir genç yani, bugünkü gençlerimizin yaşında bir genç. Peygamberin yanına geldi ve çok direkt olarak sorulmaması gereken, söylenmemesi gereken bir ses tonu ve eda ile Peygamberimize şöyle dedi. Allah'ın peygamberi dedi, ben zina etmek istiyorum. Bir anda Mescid-i Saadet'te soğuk duş. Nasıl peygambere böyle bir cümle söylenir? Ben zina etmek istiyorum. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dinlerken onu etraftakiler sus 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 diye elleriyle, kollarıyla, gözleriyle, kaşlarıyla hareket ettiler. Mescid bir anda çalkalandı doğrusu suul edeb dediğimiz saygısızca bir ifadeydi bu. Peygambere böyle bir soru sorulmaz tabii ki. Hazreti Peygamber sakin dinliyor. Hafif bir tebessümle delikanlının sözlerini anladı. Herkes tepki gösterirken, hiç kimse onaylamazken, hatta birçoğu dışarı çık, dışarı çık, dışarı çık, terk et burayı derken sevgili Peygamberimiz delikanlı gel bana yanaş. Sahabe-i kirama da sessiz olun bırakın dedi. Derdini anlasın. Gel bakayım delikanlı dedi. Delikanlı korkak, ürkerek biraz daha peygamberin kişiliğini bildiği için güvenerek peygamberi rencide etmeyeceğinin farkında olarak peygamberin yanına geldi. Otur bakayım evladım dedi. İşte kaç yaşındasın? 18-20 yaşlarında bir delikanlı. Dedi ki Allah Nebisi Aleyhisselatü Vesselam ona, sen dedi zina etmek istiyorum, benden izin mi istiyorsun dedi. Evet Allah'ın peygamberi, bana zina için izin verir misin deyince, özür dilerim hepinizden gençler. Hazreti Peygamber şöyle buyurdu kendisine. Peki dedi, senin dedi annen sağ mıdır dedi. Evet sağdır dedi. Peki dedi senin kardeşin, yani kız kardeşin vesaire sağ mıdır? Sağdır dedi Allah'ın peygamberi. Peki teyzen, halan sağ mıdır? Sağdır ey Allah'ın peygamberi. Peki kuzenlerinden birisi sağ mıdır? Yaşıyor mu? Kuzenin var mı yani? Var Allah'ın peygamberi. Peki onlardan birisiyle başka bir insanın böyle bir istekte bulunmasını hoş karşılar mısın dedi. Çocuk birdenbire hayır efendim dedi. Öyle şey olur mu dedi. Onların zina etmesine müsaade etmem dedi. Hazreti Peygamber dedi ama delikanlı senin zina edeceğin kadın da bir teyze, bir hala, bir anne, bir kardeş değil mi dedi.
Adam durdu, delikanlı durdu, tefekkür etti, düşündü. Hiç düşünememiştim dedi. Olaya böyle bakmamıştım. Ama dedi bak, senin yanlış bir şey yapmak istediğin kişi de bir annedir, bir teyzedir, bir haladır, bir kuzendir, bir abladır belki dedi. Allah'ın nebisi beni yetiştir dedi. Bana öğret, beni eğit dedi. Sen dedi evlenmek istiyorsun. Seni evlendirelim. Hadi bu delikanlıya yardımcı olalım. Herkes elinden geleni ortaya koysun. Bu delikanlıya bir hanımefendi bulalım, bir kız bulalım, onu evlendirelim. Delikanlı, mutlu, muştulu ve peygambere dua ederek oradan çıktı. İşte İslam eğitimini böyle yapar. İnsanı rencide etmeden, kırmadan gönüllere hitap etmek suretiyle gönül yetiştirmek. Bizim bu Ramazan ayında alabildiğimiz en büyük ders bu olsa gerek. Dürüst olmak, yalan söylememek, kul hakkı yememek, vicdansızlık yapmamak, insanı ürkütmemek, rencide etmemek, insanların geleceğiyle oynamamak. İslam'ın bize öğrettiği haram yeme, helal ye. Haram dağıtma, helal dağıt. Kimseyi kendinden küçük görme, kendini herkesten büyük görme, kibirden vazgeç, dedikodudan vazgeç, kul hakkına dokunma, yetim hakkına dokunma. Bize İslam'ın öğrettiği bu. Elhamdülillah ki Müslümanız sevgili dostlar, sevgili gençler. Evet, gençlerimize soru için mikrofonu uzattık. Kızım hoş geldin.
Hoş buldum hocam. Öncelikle merhabalar. Ben Ecrin. Hayırlı bayramlar diliyorum şimdiden.
Ecrin ne demek? Ecrin?
Allah'ın bir hediyesi. <laughs>
Aynen öyle. Sevap, güzellik, hani para anlamına da geliyor ama daha çok sevap, güzellik, takdir etmek gibi anlamlara geliyor. Buyurun.
Öncelikle buraya Şehit Onbaşı Murat Şengöz Anadolu Lisesi'nden katılıyorum. Anadolu İmam Hatip Lisesi'nden katılıyorum.
Biraz sonra okullarınızı söyleyeceğim inşallah.
Tamamdır hocam. Sorum şu, sözler yeminler verip tutmayanın durumu nedir?
Söz yemin edip de
Tutmayanların durumu nedir?
nasıl yani? Tam anlat, tam anlayalım.
Hocam mesela bir diyelim ki bize sözler veriyor ama o sözünü de yerinde getirmiyor.
Ha, bir insan ahitte bulunuyor.
Evet.
Size diyor ki mesela şunu yapacağım, şu kitabı alacağım sana diyor. Sana kitabı almadı. Bunun günahı nedir?
Evet mesela. Evet hocam.
Yani söz yerinde durmalı, söz yerine getirilmeli. Yeminle beraber olsa zaten bağlayıcı olur. Sözünde durmayan veya yaptığı iyiliği geri isteyen insanı Peygamberimiz, çok affedersiniz, özür dilerim sofra başında olanlara, kusmuğunu geri yutan insan gibi görüyor. Sözünde mutlaka durmalı. Bir Müslüman veremeyeceği, düzeltiyorum, yerine getirmeyeceği sözü bir Müslüman söylememelidir. Çünkü söz bağlayıcıdır. Bu nedenle de sözümüzü yerine getirelim. Yerine getiremediğimizde maddi bir problemden dolayı özür dilemeliyiz. Şundan dolayı sözümü yerine getiremedim demeliyiz. Onlardan da helallik almalıyız. Yerine getirilemeyen sözden dolayı helallik şarttır.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim hanım kızım, sağ olun. Kızım buyurun.
Hayırlı bayramlar hocam.
Şöyle yaklaşın biraz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, siz de iyisiniz.
İyiyim, teşekkürler.
Ben şey soracağım. Evlat ayrımı yapan anne babanın çocukların hakkına girmiş olurlar mı?
Evlat ayrımı yapan baba ve anne elbette ki çocuk haklarına girmiş olur. Bu içten sevgi olabilir. Yani bir evladına bir baba anne daha yakın olabilir. Bu bir ayrı bir şey. Çünkü sevginizi, muhabbetinizi kontrol edemeyebilirsiniz. Ama bunu ortaya saçmak, bunu göstermek, kızı rencide etmek veya erkeği daha öne çıkarmak bu dinen haram olandır. Çünkü biz İslam cinsiyetlerin, ırkların, dillerin üstünlüğünü değil, takvanın üstünlüğünü, insan olmanın, faydalı olmanın üstünlüğünü esas alan bir dindir.
Teşekkür ederim. Buradan kuzenim İlayda'ya selam söylemek istiyorum.
Peki biz de İlayda'ya selam iletiyoruz. Hanımefendi buyurun. Sıra sende herhalde. Ben kendine yanaştır böyle. Merhaba.
Merhaba hocam.
Ha, merhaba.
Adım Sidra.
Bir daha söyle.
Ben Sidra.
Sitran.
Sidra.
Sidra.
Sidratül Münteha'dan geliyor.
Sidretül Münteha. Sidretül Münteha.
Aynen, aynen.
Evet, peki. <laughs> Peki, güzel.
Hocam ben şeyi soracaktım. Ölünün arkasından yapılabilecek en hayırlı şey nedir?
En hayırlı şey eğer borcu varsa borçlarını ödemek. Hak hukuk girmişse, birinin hakkını yemişse, girmişse onlarla görüşüp özür dilemek, helallik istemek. Ondan sonra dua etmek, ondan sonra fakir doyurmak yani ölü için. Onu bol bol ziyaret etmek ve Kur'an-ı Kerim'de okunabilir, sakıncası yok. En okunacak en güzel surelerden biri Fatiha'dır, İhlas suresidir ve Yasin suresidir. Bunlar okunabilir. Hiç okumazsa bile selam vermesi gerekir. Arada bir ziyaret etmesi gerekir. Perşembe günleri, pazartesi günleri ziyaret ve dua hayırlı olur diye düşünüyoruz.
Peki hocam, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Çok kısa bir aramız var. Gençler, çok kısa bir aramız. Evlerindeki seyircilerimiz, bayrama hazırlık yapan seyircilerimiz. Kısa bir aramız var. Aradan sonra biz yine buradayız efendim. Efendim yeniden selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla tabii ki. Onun için en güzel selam Esselamu Aleyküm ifadesidir. Kısa bir dua yapalım. Kısa duadan sonra ezanımız okunacak. Ezandan sonra biz tekrar yine geleceğiz ve son Ramazan son iftarının duasını yapacağız. Soruları alacağım. İnşallah hayırlı olacak. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Allah'ım sana binlerce hamd ve şükrederiz, sena ederiz ya Rabbi. Son elçi, son peygamber, son önder, son Resul Muhammed Mustafa Efendimiz'e sonsuz salatü selam ederiz. Ya Rabbi bu Ramazan ayı boyunca tuttuğumuz bütün oruçlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Leyle-i Kadrimizde yapılan bütün duaları kabul eyle ya Rabbi. Elimizden, dilimizden kötülüklere, şerre, şikaka, nifaka müsaade etme ya Rabbi. Ya Rabbim önümüzdeki Bayramı hayırla geçirmeyi hepimize nasip eyle ya Rabbi. Bizi birbirini sevenlerden eyle ya Rabbi. Birbirine kötülük edenlerden eyleme ya Rabbi. Ya Rabbi genç evlatlarımızı her türlü kötüden, kötülüklerden, şerden, her türlü zararlı olan maddeden muhafaza eyle ya Rabbi. Evlatlarımızı arzu ettikleri yerlere getir ya Rabbi. Bu mübarek Ramazan ayında kusurumuz olmuş olabilir, can yakmış olabiliriz, kalp kırmış olabiliriz, sözümüz yanlış anlaşılabilir. Hepimiz için söylüyorum bunu ya Rabbi. Hangimiz yanlış yaptıysak bizleri affeyle ya Rabbi. Günahlarımızı gider ya Rabbi. Kusurlarımızı gider ya Rabbi. Tövbelerimizi nasuh tövbesi eyle ya Rabbi. Tövbelerimizi gerçek tövbe eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu saate, şu anda iftara yaklaştığımız şu demde Hazreti Ayşe annemizin, Peygamberimizin eşi Ayşe annemizin şu duasıyla sana yalvarıyoruz. Allahümme inneke afuvun tuhibbul afve fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin, beni affeyle ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin, affı da seversin, bizi affeyle ya Rabbi. Allah'ım sen affedicisin, affı da seversin, bizi affeyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi okunan ezan hürmetine, Medine'de, Mekke'de yapılan dualar hürmetine, Kudüs-i Şerif'te yapılan dualar hürmetine, hepimizin dualarını kabul eyle ya Rabbi. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Hastalarımıza şifa ver ya Rabbi. Dertlilerimize deva ver ya Rabbi. Borçlulara eda ver ya Rabbi. Son anda kelime-i şehadet nasip eyle ya Rabbi. Elimizden, dilimizden, kalbimizden kötülüklere müsaade etme ya Rabbi. Kötülerin de elinden, dilinden, kalbinden zarar görmemize müsaade etme ya Rabbi. Baba ve annelerimize uzun bereketli ömür ver ya Rabbi. Ailelerimizi dağıttırma ya Rabbi. Ailelerimizi dağıttırma ya Rabbi. Kainata, evrene, bitkiye, hayvanlara, insanlara iyi muamele edenlerden eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu ezan hürmetine önümüzdeki sene yine Ramazan-ı Şerif'e ulaşmayı, onu en güzel bir şekilde karşılamayı, yaptığımız bütün amellerin makbul olmasını kabul etmeni arz ediyoruz ya Rabbi. Kabul buyur ya Rabbi. Ya Rabbi son nefeste şehadet ederim ki Allah bir ve şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın Resuludur demeyi hepimize nasip eyle ya Rabbi. Bugün hep beraber söyleyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdu ve Resulü. Şehadet ederim ki Allah bir, Muhammed onun elçisidir. Bu cümleyi kabul eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Allah hepinizden razı olsun. Allah selamet versin. Afiyet olsun. <laughs> Afiyet olsun. Efendim kısa bir aradan sonra buradayız ve programımız devam edecek efendim. Efendim yeniden beraberiz. Sevgili gençlerimizle, evlerindeki saygıdeğer izleyicilerimizle beraberiz. Ben bugün yayınımıza katılan gençlerimizin okullarını hemen kısaca ileteyim. Hepsine teşekkür ediyorum. Hem yöneticilerine hem öğretmenlerine hem gençlere ve ailelerine şükranlarımı ifade ediyorum. Bakırköy Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri, hoş geldiniz gençler. Bahçeli Evler Sağlık Meslek Lisesi öğrencileri, hoş geldiniz.
Efendim Erkan Avcı Mesleki Teknik Anadolu Lisesi. Teşekkür ediyorum. Şehit Onbaşı Murat Şengöz Anadolu İmam Hatip Lisesi. Teşekkür ediyorum. Tabii programın ortasında, başında değil sonuna unutmayayım diye özellikle notumu aldım. Gençler bu yayınları size ulaştıran, evlerinize ulaştıran televizyonumuzun ATV'nin ve Sabah grubunun Turkuaz Medya Grubu Yönetim Kurulu Başkanı, Başkan Vekili Sayın Doktor Serhat Albayrak Bey'e teşekkür ediyorum. Yayınımızla ilgili hiçbir şey esirgemeden teşekkür ederim kendilerine. Bizlere çok yardımcı oldular. Ve ATV Genel Müdürü Sayın Hacı Ali Türk Aslan Bey'e de teşekkür ediyorum. Bu yayının size ulaşmasına vesile oldukları için. Tabii görünmeyen kahramanlar var. Onları da artık siz onlara dua edersiniz. Hem yapımcımız hem yönetmenimiz ve hem de burada bize yemek servis eden 200'e yakın kişi var. Yemekleri bütün gelen izleyicilere servis eden hepsine teşekkür ediyorum diyorum. Tabii en büyük teşekkür de sizlere gençler. Teşekkür ederiz. Ve hiç vakit kaybetmeden şimdi mikrofon gençlerde, söz gençlerde. Kızım,
Hayırlı akşamlar hocam. Ben Esra. Sorum şu ki kabir ziyaretinde ölüler bizleri görebilir mi? Görebilirlerse ne tarafta durmalıyız?
Esra güzel bir soru. Kabir ziyaretinde ölüler Allah dilerse bizi görürler tabii ki. Yani mutlak olarak herkes görür bu cümleyi kullanmak doğru değil. Çünkü karar verme merci Allah'tır, biz değiliz. Ama haberdar olurlar. Haberdar olurlar. Hatta evlerindeki her şeyden haberdar olurlar. Çok ilginçtir. Bir rüyada görülen bir büyük zat dostuna diyor ki evdeki kedi ne yapıyor diyor. Çok ilginç bakın. Kedinin halini bile merak edip de rüya vesilesiyle bildirenler vardır. Evde eğer iyilik yapılırsa ölü fark eder. Evde kötü şeyler yapılırsa ölü fark eder. Bu nedenle mesela ölünün, ölmüş olan kişinin mirasını kötü, kötü yolda yerlerse der ki keşke ben bunlara hiç miras bırakmasaydım. İyi yerde yerlerse veya iyi şeylere harcarlarsa der ki keşke daha çok bıraksaydım. Onun için ölen iyi de kötü de mutlak manada keşke der yani pişmanlık duyar. İyiler niçin daha çok iyilik yapmadım diye pişmanlık duyar mezarda. Kötüler niye tövbe etmedim diye üzüntü duyar. O bir, başka neydi o? Duyarlar mı, görürler mi? Ha, nerede durmalıyız?
Kabir ziyaretini bizi görürlerse nerede durmalıyız?
Nerede durmalıyız? İkinci bölümü sorunu nerede durmalıyız? Şöyle değişik görüşler var. Ölünün yüzüne karşı duracağız. Doğru olan. Ölünün yüzüne karşı durduğumuzda sırtımız kıbleye geliyor.
Çünkü ölümüzün yüzü bu şekilde kıbleye. Biz araya girdiğimizde yüzümüz kıbleye, yüzümüz ölüye, sırtımız kıbleye olabilir. Ölünün başında durabiliriz, yüzümüz kıbleye. Ölünün ayak ucunda durabiliriz. Bu şekilde yüzümüz de kıbleden çevirmemiş oluruz. En doğrusu ayağının dibinde durup ona bakmak. Bazı alimler ölünün sırtında durun, sırtında durun, kıbleye yönelin diyorlar. Velhasıl nerede durursanız durun, ölü Allah diledi mi farkına varır.
Teşekkürler hocam.
Teşekkür ederim kızım. Merhaba delikanlı.
Merhaba hocam. İyi akşamlar.
Adını öğrenelim.
Alperen.
Alperen buyurun.
Hocam size bir sorum olacak da. Kadın ve erkeğin cenaze namazı farklı mıdır?
Arada fark yoktur yani sadece niyette fark vardır. İşte kadının başucunda durulur, erkeğin karın hizasında tabut ama zaten şu anda musalla taşına konduğunda bir fark yoktur. Duada yani üçüncü tekbirden sonraki duada orada dişil veya erkek şeyler vardır, özneler vardır, sigalar vardır Arapça olarak. Ama siz aynısını okuyacaksınız, hiç fark etmez. Yani üçüncü tekbirden sonra ölü için dua okunuyor ya, o duada hani bilemezseniz o duayı Fatiha okumanız yeterli olur.
Anladım hocam. Teşekkür ederim. Hocam buradan Atar ailesine selamlarımı iletiyorum.
Ben teşekkür ederim. Aleykümselam, saygılarımızı iletiyoruz. Efendim programımızın sonuna doğru geldik. Bu sene yine güzel bir program yaptık. İftarda, sahurda. Elimizden geldiği kadarınca. Sahurumuz biraz kısa oldu. Ama düzeltiyorum. İftarımız kısaydı. Sahurumuz uzundu. 4 saat kadardı. Ezandan sonra da izleyicimizi orada tutmaya gayret ettik. Bir şey öğrenebilir miyiz, öğretebilir miyiz diye. Vatandaşımız bizi yalnız bırakmadı. Arkadaşlarımız yanımızda oldular. Efendim terledik, zorlandık belki bazı günlerde. Sağlık problemleri yaşadık ama bunları hiç ekrana yansıtmadık elimizden geldiği kadarınca. Ben bütün ekibimize teşekkür ediyorum. Ekibimizin yönetmeni, yapımcısı, çalışanları, yukarıdakiler, aşağıdakiler, kalabalık bir ekiple çalışıyoruz. En azından Sultan Hanım kaç kişi var ekibimiz içinde? 100 kişiye yakın var bütün ekibi sayarsak. 100 kişiye yakın insan burayı size hazırlamaya çalışıyor. Her şey doğaçlamaydı. Neyse oydu. Bana gelecek soruları bile ben bilmiyordum. Konuştuk. Çok iyi izlendi, iyi takip edildi. Yenilikler getirdik. Yenilikler yayıldı. Diğer arkadaşlarımız da aynı yenilikleri yapmaya gayret ettiler. Bu bizi sevindirdi. Olumladı bizi elhamdülillah. Hepsinden Allah razı olsun. Bütün arkadaşlarımızdan, gençlerimizden Allah razı olsun. Temizlik görevlilerine teşekkür ediyoruz. Yemek ve hazırlayanlara, güvenlik ekibine. Şu anda Kahramanmaraş'ta bizim her gün 5000 kişilik yemek ekibimiz var. Teşekkür ediyoruz onlara.
Ve orada çalışan bütün arkadaşlarımıza, yemek erbabına teşekkür ediyoruz. Teknik ekibe teşekkür ediyoruz. Efendim. Velhasıl Türkiye'ye teşekkür ediyoruz. Allah Türkiye'yi bu her felaketten, kazadan, musibetten, kötülüklerden korusun inşallah. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun gençler. Teşekkür ederim. Allah yardımcınız olsun derken programlarımız aynen hafta içi programlarımız devam edecek. Bizi perşembe akşamları, cuma sabahları, pazar günleri izlemeye devam edin. Pazar günü saat 10'da, pazar günleri saat 10'da, yarın sabahta saat 8.30'da bayram konuşmamız var. Lütfen kaçırmayın. Allah yardımcınız olsun efendim. Teşekkür ederiz.